Mustafa Bey iyi günler. Şimdi mesajınız üzerine fazla merakta kalmayın diye ben gene bilgisayarım açıktı. Bilgisayarımdan evimizin bölgesini tespitini yaptım. Evimiz Adana Çukurova Kurttepe 5869 ada 3 parselde. 2 blok A ve B bloktan oluşan bir bodrum, bir zemin, 4 normal ve çatı katlı apartman gözüküyor. Kat irtifa geçiyor. Bu tapu bilgileri. Bizim için daha önemli olan buradaki belediyede gözüken bilgiler bizim için önemli. Burası Aydın sitesi. Aydın sitesi A blok kırmızı olan yer. Devamı hemen yanındaki B blok burası. Aydın sitesi B blokun buradaki belediye bilgilerine de baktık. Bizim için önemli olan buradaki ada parselinden daha çok emsali, yoğunluğu vesaire her şey burada. Fakat bizim için önemli olan buradaki ayrık nizam oluşu. Ayrık nizam müstakil binadan oluşuyor. Şimdi bölgeyi bir inceleyelim. Bölgemizde neler var? Kiralıklara bakalım. Bakın buradaki 3+1 kiralıklara baktığımızda çevremizde kiralıklar var. Ama bir evimizin yerini tam tespitini buradan da göstereyim size. Bakın burası 77 235 sokak ile 77 234 sokak arasında kalan, yukarıda 77 237 sokak olan adanın içerisinde şu iki kutu, yola yakın olan A blok, uzaktaki B blok. Burası bizim evimizin bulunduğu lokasyon. Buraya baktığımız zaman bakın burada çevrede birçok kiralıklar var. Burada genelde bakın iç kısımda 4500 aylık kira, 150 metrekare brüt, 3+1, 5. kat, ara katta. Burada var mesela 4250 istiyor birinci kat. Burada 48.000 istiyor yıllık talebi var, 165 metrekare 5. kat. Muhtemelen bununla bu aynı olabilir. 180 metrekare 3+1 5. kat 52.000 istiyor. Bakın burada bir tane var. Tam bu Kurttepe Caddesi'nin üzerinde, Kurttepe Kavşağı üzerinde 7500 istiyor. Buna isterseniz bir bakalım. Bakın 110 metrekare 165 brütü var. 16-20 yaş aralığında 4. kat, ara kat klima. İçini full yaptırmış. 7500 istiyor. Yakın zamanda buranın hani kiralanabilir durumunu ben hani öngörmüyorum. Biraz daha fiyatına yüksek girilmiş. Zaten bölgede baktığımız zaman da en yüksek kira bedeli olan yer burası. Başka yok. Bizimki biraz daha cadde üzerinde bakın burada bu bölgede. Eğer İçini de bir görebilirsek, pazartesi günü sizinle telefonlaşacağız tekrardan. İçini görüp içini de bir değerleyebilirsek, fotoğraf çekmekten daha çok hani cephelerini, ondan sonra biraz daha müşterilerimize pazarlayabilme adına genişliğini, cephelerini, çevresini bir görebilirsek ona göre buna da uygun bir fiyat belirleyebiliriz. Ama bu bize neye gösteriyor şu ana kadar baktıklarımız? Bakın 4500, 4250 ortalama bizim basamak fiyatımız. Yani ölü fiyat, en dip fiyat. Çünkü bizimki cadde üzerinde olduğu için malum buradan biraz daha değerli olacak, kıymetli olacak. Ama ne kadar kıymetli olacak, ne kadar üzerine koyacağız, onu gelip gördükten sonra değerleyeceğiz. O yüzden ben hani pazartesi görüşelim dememin sebebi de o. Ben evi bir göreyim, ondan sonra diyelim ki şu fiyat aralığında girebiliriz. Sizinle tekrar bir pazartesi istişare yaparız, ondan sonra netleştiririz diye düşünüyorum. İyi pazarlar, iyi tatiller, kendinize iyi bakın. Pazartesi yani yarın görüşmek üzere.